Evet, herkese günaydın. Sesim geliyor değil mi? Açık.
Geliyor, geliyor.
Tamam. Şimdi benim bahsedeceğim makale Avustralya'da yazılmış bir makale. Genç Avustralyalılarda antidepresan reçeteleme, özkıyım, kendine zarar verme davranışı, bu konudaki düzenleyici uyarılar, çelişkili öneriler ve uzun dönem eğilimler şeklinde uzun bir adı var makalenin. Makale Haziran 2020'de Frontiers in Psychiatry dergisinde yayınlanmış. Üç tane yazarı var. Bir tanesi ilk isim bir parlamenter, diğer iki isim psikiyatrist. Bunu özellikle söylemek istedim çünkü yazarlar makale içerisinde aslında bu bahsettikleri konu ve bununla ilgili görüşlerinin çok yankı uyandırmadığını, bu görüşlerden daha önce bahsettikleri halde çok duyulmadığını, daha çok önde gelen diğer kurum ve kişilerin görüşlerinin ön planda olduğunu bir yorum olarak belirtiyorlar. O nedenle de kendi yorumlarıyla ve düşünceleriyle ilgili aslında makale boyunca ara ara hep bilgiler veriyorlar. Şimdi makale şöyle başlıyor. 2004 yılında hepimizin bildiği gibi FDA antidepresanların 18 yaş altı gençlerde özkıyım düşünce ve davranışlarında artışa yol açtığıyla ilgili bir uyarı yaptı. Ve bunu en yüksek şiddetteki uyarı olarak duyurdu. Ve 2007 yılında yaklaşık 3 yıl sonra bu uyarı sadece 18 yaş altı değil 27-25 yaşın altındaki genç erişkinleri de kapsayacak şekilde genişletildi. FDA'nin bu uyarısına neden olan yapılan kısa dönem, kısa süreli araştırmaların sonuçlarıydı. Bu sonuçlara göre çocuk ve ergenlerde antidepresan kullanımını inceleyen kısa süreli araştırmalarda kullanmayan gruba göre kullanan grupta özkıyım düşünce veya davranışın neredeyse 2 kat daha fazla bulunmuştu. Bu duyurunun ardından birçok aslında farklı görüş ortaya çıktı. Özellikle Amerika'da öne çıkan bazı mental sağlık organizasyonları ve psikiyatristler bu uyarıyı ciddi şekilde eleştirdi. Çünkü onlara göre antidepresanlar total gidişe baktığımız zaman muhtemel bir azalmayı sağlarlar özkıyımda. Onların görüşleri böyleydi ve bu görüşü destekleyen araştırma olarak da Gibson'ın 2005'te yayınlanan araştırmasını gösterdiler. Bu araştırmaya göre 2003-2005 yılları arasında Amerika'da antidepresan yazılımında, antidepresan reçetelenmesinde %22'lik bir azalma ortaya çıkıyor ve öz kıyım oranlarında da %14'lük bir artış ortaya çıkıyor. Benzer bir oranın Hollanda'da da görüldüğüne dair bir araştırma. Ama bizim değerlendirdiğimiz bu makalenin yazarlarına göre 2003 ve 2005 yılları arasındaki azalma aslında bizim için doğru bir kıstas değil. Çünkü FDA'nin uyarısından sonra antidepresan reçetelemesinde bir azalma ancak 2005'ten sonra, 2004'ün ortasından sonra ortaya çıktı deniyor. Dolayısıyla da bunu güvenilir bir atıf kaynağı olarak görmüyor yazarlar. Amerika dışında diğer ülkelerde FDA uyarısı sonrasında bu reçeteleme ve özkıyım oranları nasıl değişti şeklinde aslında çok ayrıntılı araştırmalar yapılmamış. Sadece Hollanda ve İngiltere'de 10 yıl süresince bu SSRI kullanım eğilimleri nasıl gittiğine dair araştırmalar yapılmış. İngiltere'de antidepresan kullanımının 2000-2010 yılları arasında çok güçlü bir artış gösterdiği gösterilmiş.
Oldu ona.
Ama 2003 ve 2006 yılları arasında bu yükselişte bir yavaşlama olmuş.
Belki içemem hocam.
Hollanda'da da yine SSRI
Çok gürültü geliyor.
Sesi kapatalım bak diye. Konuşmayan sesi kapatsın. Evet.
Hollanda'da da SSRI kullanımı ile ilgili bir değişiklik ortaya çıkıyor ama bu değişiklik FDA uyarısı değil de bu uyarının medyada yer alması sonrasında ortaya çıkıyor ve özellikle çocuk, ergen ve genç erişkinlerde ılımlı oranda SSRI kullanımında bir azalma oluyor ama hemen akabinde belli bir süre sonra orada da bir artış ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da bu araştırmanın yazarları diyor ki FDA'nin uyarısından sonra antidepresanlarla ilgili değişiklikler çok geçici sürelerde bazı ilaçlara spesifik ve özellikle de çocuk ve genç erişkinlerde daha fazla oranda ortaya çıktı. Onun dışında çok etkilenme olmadı deniyor. Bir dekat içinde SSRI kullanımında iki kat artış, yani 2010 yılına kadar neredeyse iki kata yakın bir artışın olması medyanın ya da bu düzenleyici uyarıların etkisinin geçici olduğunu ve SSRI kullanımındaki bu yukarı doğru hızlı gidişin etkilenmediğini ortaya çıkarmış. Şimdi bu makalede tartışılan şey, evet Amerika'da, Hollanda'da ve İngiltere'de yapılan bazı araştırmalar var bununla ilgili. Ama Avustralya'da neler oldu FDA uyarısı sonrası bunu tartışıyor araştırma.
Ve bize diyor ki Avustralya'da hükümetin medikal ürünlerden sorumlu düzenleyici birimi TGA olarak onu kısalttım. Ve diğer Avustralya'nın mental sağlıkla ilgili hükümet dışı organizasyonları ve bazı önemli psikiyatristler bu konu üzerinde etkili oldu diyor ve onların etkileri tartışılıyor araştırmada. Ve son olarak da bu antidepresan kullanımı ile gençlerde özkıyım ve kendine zarar verici davranışlar son 10 yıl içinde nasıl değişti Avustralya'da? Onunla ilgili de gerçek verileri paylaşıyor araştırma. 2004 yılındaki uyarıdan sonra 2005 yılında TGA bir yenilik yapıyor ama bu yenilikte de çok böyle belirgin bir şey yok. Ürün bilgi ve tüketici bilgi broşürleri var. Bu broşürleri başka kelimelerle yeniden yayınlamış. Yani çok ciddi FDA'nin uyarısını özellikle belirten böyle bir uyarı yapılmamış. Ocak ve Eylül 2005 arasında FDA 20 kez uyarısını yenilemesine rağmen TGA bunlardan sadece 5 tanesini duyurmuş. Ve birçok önde gelen mental sağlık taraftarı organizasyon ve psikiyatrist FDA'nin gençlerde antidepresan kullanımı ve özkıyım uyarısına karşı çıkmış Avustralya'da da.
Arkadaşın psikolojide mi? Ha.
Ve antidepresanların kar-zarar dengesi açısından bakıldığında gençlerde özkıyımı azalttığına dair iddialar artmış Avustralya'da da.
Özge, tamam. Sen siyasette misin?
Şimdi Avustralya'da gençlerde özkıyımı engelleyici bir kurum, SPA, Suicide Prevention Australia isminde bir kurum var. Bu kurum 2010 yılında bir Position Statement, durum raporu yayınlamış ve bu durum raporunda demiş ki gençlerde depresyonu tedavi etmemenin riski karşısında SSRI'lar özkıyımı azaltmada bir potansiyele sahip olabilir. Aynı zamanda da Avustralya'da azalmış SSRI kullanımının özkıyımlarda bir artışa neden olduğunu bildirmiş ama bununla ilgili de bir referans sunmamış. Referans olarak 2003 yılında Good ve arkadaşlarının yaptığı araştırmayı sunmuş. Bu araştırmada 92-2002 yılları arasında SSRI'ların gençlerde depresyon ve özkıyım riski tedavisinde etkili. Yani SSRI'lar özkıyım riskini azaltıyor şeklinde bir sonuç var. Ama bu sonuç aslında SPA'da, yani bu Position Statement'da sanki çok kesin bir sonuç gibi yayınlanmasına rağmen aslında makalenin aslı içerisinde burada küçük bir ilişki olabileceği, bir özkıyımlarda bir azaltmaya sebep olabileceği şeklinde daha yumuşak bir ifade var.
Bunun dışında gene bu position statement içinde bir Cochrane gözden geçirmesi atıf almış ve bu gözden geçirmede çocuk ve ergenlerde depresyon tedavisinde SSRI'lar arasında fluoxetin en etkili antidepresan şeklinde sunulmuş durum raporunda. Ama bu gözden geçirmenin içeriğini incelediğimizde evet en etkili antidepresan olarak fluoxetin gösteriliyor ama hemen akabinde deniyor ki fluoxetinin depresif belirtileri azaltmadaki etkisi ılımlı düzeydedir. Ve bizim gözden geçirmemizdeki örneklem tam olarak klinik popülasyonu temsil etmeyebilir deniyor. Ama SPA bunu belirtmiyor kendi raporunda. Ve mesela bu Cochrane gözden geçirmesinde SSRI kullanımının özkıyım düşünce ve davranışını artırdığı yönündeki bulgulara hiç yer vermemiş raporunda. Şimdi Avustralya'da başka önemli iki kurum daha var. Gene gençlerde özkıyımla ilgili, mental sağlıkla ilgili iki önemli kurum var. Biri Oregon, biri de Headspace diye iki kurum. Bu kurumların her ikisi de Avustralya'da 12-25 yaş arasına hizmet veren 100'den fazla mental sağlık kliniğini yönetiyor. Ve başlarında bir psikiyatri profesörü var, Patrick McGorry isminde ve çok ünlü bir profesör. 2010 yılında yılın Avustralyalısı seçilmiş. Medyada da popülaritesi çok yüksek ve hükümet tarafından da son derece desteklenen, finanse edilen bir psikiyatrist var başlarında. Şimdi bu iki kurum 2009 yılında bir evidence summary yayınlamış ve bunda aslında böyle çok kapsayıcı, çok doğru bilgiler var yayınladıkları evidence summary'de. Ve deniyor ki, bu arada McGorry bu evidence summary için de clinic advisor olarak listeleniyor. Mesela burada belirtilen konulardan en önemlilerinden biri, depresyon tedavisinde hiçbir antidepresan 18 yaş altında onaylanmamıştır deniyor ve FDA'nin uyarısından bahsediliyor evidence summary'de. Ancak sonuç kısmına baktığımızda sonuçta diyor ki depresyonun farmakolojik ya da psikolojik yöntemlerle tedavi edilmemesi sonucunda daha yüksek oranda riskler ortaya çıkabilir. Bunun altı çiziliyor. Ama bizim makalenin yazarları bu kısmı da eleştiriyorlar. Çünkü diyorlar ki kar zarar oranları birbirinden çok farklı iki tedaviyi aynı kefeye koyarak bir sonuç bildiriyor. Yani hem farmakolojik hem de psikososyal yöntemleri denk tutarak bir sonuç bildiriyor şeklinde eleştiriyorlar.
2009'daki Evidence Summary'de, sonra bu update ediliyor 2015'te. Yine antidepresanlar içerisinde fluoksetinin daha üstün olduğunu ama onun bile gençlerdeki depresyon belirtilerini azaltmadaki etkisinin ılımlı olduğu burada belirtiliyor bilgi olarak. Ve SSRI'ların orta ve şiddetli depresyonu tedavi etmede kullanılması gerektiği ama kullanıldığı zaman da hastayı kapsamlı değerlendirme ve yönetim ile özkıyım düşünce veya davranışları açısından da düzenli ve çok dikkatli izlem ile kullanılması tavsiye ediliyor. Ama bu Evidence Summary'yi yayınlayan bu iki kurumun kendi içlerinde yaptıkları bir denetimde, bu denetimle ilgili raporda şu ortaya çıkıyor. Tedavi verilen genç insanların %74.5'ine yeterli bir psikoterapi denemesi yapılmadan antidepresan reçeteleniyor ve antidepresan reçetelenenlerin de %50'sinden daha azı takip ediliyor. Özellikle bu sekonder özkıyım davranışlarıyla ilgili. Bu da özellikle belirtiliyor makalede. Makalede ismi geçen çok popüler psikiyatristlerden biri Patrick McGorry, diğeri de Ian Hickey. İkisinden bahsediliyor. Ve deniyor ki medyada oldukça önde gelen iki psikiyatristtir. Mental sağlık politikaları ve sadece Avustralya hükümeti değil, aynı zamanda merkez sağ ve merkez sol hükümetlerin de çok desteklediği ve görüşleri ve girişimleri çok güçlü etkiye sahip iki psikiyatrist olduklarından bahsediliyor. Ve McGorry ve Hickey'nin ve onların yönettiği organizasyonların kariyerlerin erken dönemlerinden itibaren ilaç şirketlerinden finansal destek sağladıkları belirtiliyor. Bunlar tek tek böyle makalede geçiyor. 2003'te şöyle Hickey 2003'te FDA uyarısından bir yıl önce aslında bir makalede co-author olarak yer almış. Hal ve arkadaşlarının bir araştırmasında. Bu araştırmanın sonuç cümleleri şöyle: 1991 ve 2000 yılları arasında Avustralya'da antidepresanlara maruziyet ve suisit oranlarındaki değişiklikler aslında antidepresan kullanımının gerçekten depresyonu yönetme ve özkıyım oranlarını indirme konusunda çok destekleyici bir rolü olduğunu söylüyor abstract. Bu nedenle de özellikle SSRI kullanımı toplumun mental sağlığı için bizim elimizdeki güçlü faydası olan silahlardır şeklinde bitiriliyor bu makale.
Şimdi bizim araştırmada da bu Hal ve arkadaşlarının makalesi daha ayrıntılı inceleniyor. Çünkü şu fark ediliyor, abstrakta belirtilen şeylerle, bulgularla makalenin tüm teksti incelendiğinde aslında birbiriyle uyuşmayan şeyler var. Yani abstrakt daha depresyon tedavisinde SSRI kullanımıyla özkıyım arasında pozitif bir ilişkiden bahsetmekle birlikte tabloları incelediğimizde aslında durumun tam da böyle olmadığını görüyoruz diyor yazarlar. Bu makaledeki suisit oranlarını gösteriyor Avustralya'daki. 86 yılından 2000 yılına kadar 3 ayrı zaman bandında nasıl değiştiğine dair yaş gruplarına göre de tablolar var. Ve burada suisit oranlarındaki, özkıyım oranlarındaki azalmanın aslında daha çok 45 yaş ve sonrasındaki popülasyonda olduğunu görüyoruz. Eksiye, -1, -18 şeklinde erkeklerde, kadınlarda daha fazla olmak üzere. Ama şuradaki 15-44 yaş arasındaki popülasyonda azalma değil, aksine bir artıştan bahsediliyor. Yani tablo verileri bize bunu gösteriyor. Diğer tablosunda da antidepresan kullanımıyla ilgili, Avustralya'da antidepresan kullanımıyla ilgili bilgiler var. 90 ile 2001 yılları arasındaki değişimle ilgili. Burada da özellikle bu 15-44 yaş arasındaki popülasyonda çok ciddi bir artış var tabloda. Yani erkeklerde 15-24 yaş arasında %1092 gibi, yani çok ciddi artışlar var. Şimdi makale yazarları şöyle söylüyor. 86-90 arasından 96-2000'e kadar devam eden sürede aslında diyor biz bu yaş gruplarını ve popülasyonda bu yaş gruplarının oranını bildiğimiz için araştırmayı ve verileri şöyle değerlendirirsek daha farklı şeyler görüyoruz deniyor. 15-45 yaş arasındaki özkıyım oranının yaklaşık %16 arttığını görüyoruz diyor. Çünkü 15 yaş üstü Avustralya popülasyonunun %59'unu oluşturuyor diyor. 45 yaş ve üzeri Avustralyalılardaki özkıyım oranı %15 azaldı diyor. Ama biz tüm yaş gruplarını ele aldığımızda özkıyım oranının %3 yükseldiğini görüyoruz bu tablolara göre diyor. Bir de özkıyım sonrası kaybedilen yaşam yıllarına göre bir hesaplama yapıyor yazarlar. O hesaplamaya göre de gene %3'ten daha fazla oranda özkıyımda bir artış olduğunu tespit ediyorlar.
Tablo 2'de 90-91'den 98-2001 yıllarına kadar olan sürede özellikle genç Avustralyalılar olmak üzere tüm Avustralyalılara antidepresan reçetelenmesinde çok ciddi artışlar var. Burada da bu araştırmayı eleştiriyor. Çünkü deniyor ki özet kısmında antidepresan kullanımının öz kıyımı azalttığına dair bilgiye yer verilmiş ama makalenin tümü değerlendirildiğinde böyle bir çıkarım yapmak çok doğru olmadığını görüyoruz diyor. Şimdi Avustralya'da bir de makale yazarlarının üzerinde durduğu şöyle önemli bir nokta var. Avustralya'da 2014-2005 yılları arasında tüm antidepresan reçetelerinin %90.4'ünden pratisyen hekimler sorumlu istatistiklere göre. Yani psikiyatristlerin yazdıkları antidepresan reçeteleri toplamın sadece %6,5 kadarını oluşturuyor. Pratisyen doktorların yazdığı %90.4'ün bir kısmı psikiyatrist reçetelerinin repeteleri. Bu nedenle total sayının %90'ın altında olabileceği öngörülüyor. Ama gene de Avustralya'da antidepresan reçetelemesinde aslında başrol oyuncularının pratisyen hekimler olduğu belirtiliyor yazıda. Hükümet neler yaptı diye baktıklarında 2016'da TGA bir tane yeni update yayınlamış Medicine Safety isminde ve demiş ki SSRI'lar, başta özellikle SSRI'lar olmak üzere antidepresanların çocuk ve ergenlerde özkıyım davranışı üzerine etkilerine dair endişelerimiz vardır. Çünkü araştırmalarımıza göre hastalar ve onlara bakım verenler antidepresanların potansiyel riskleri, özellikle bu özkıyımla ilgili riskleri konusunda yeteri kadar bilgi sahibi değiller şeklinde bir update yayınlıyor. Ve bizim makalemizdeki yazarlar da bunu TGA'nin aslında bununla ilgili herhangi bir şey yapmaması, önlemlerini, uyarılarını hafif tutması nedeniyle yaşadıklarını belirtiyorlar. Bu konuda da onu eleştiriyorlar. Şimdi sonrasında 2010 ve 2020 yılları arasında son 10 yılda ne olduğuna dair bilgi veriyor araştırma. Ve deniyor ki bu Oregon Headspace'in Position Statement'ın üzerinden neredeyse bir dekat geçti ve biz istatistiklere baktığımızda endişe duyuyoruz. Çünkü bu kurumların kendileri dahil birçok kaynak çocuk, genç ve çocuk, ergen ve genç erişkinlere antidepresan reçetelenmesinin ve öz kıyımla kendine zarar verme davranışlarının yükseldiğini gösteriyor.
Şimdi bunlar Avustralya'nın istatistiklerinden alınmış, Büro İstatistikleri isminde kurumundan alınmış değerler. 2003 ve 2018 yılları arasındaki öz kıyımın bu üç yaş grubuna göre nasıl gittiğine bakılıyor. Şimdi özellikle bu 2003 ve 2009 yılları arasındaki süreçte, bu FDA'nin uyarısının akabindeki süreçte aslında öz kıyımla ilgili gidişatın böyle çok değişken olduğu görülüyor. Yani hızlı bir yükselme yok, biraz düşüş, biraz yükselme gibi değişken gidiyor. Ama 2010 ve sonrasında öz kıyım oranlarında yukarı doğru bir trend olduğunu görüyoruz. Araştırmacılar diyor ki eğer bu 2009 yılındaki öz kıyım oranı gibi devam etseydi son 10 yıl, o zaman bu mavi çizgideki gibi gitmesini beklerdik. Ama bizim istatistiklerimiz 2009 ve 2018 arasında onun daha üzerinde gidiyor. Avustralyalılar antidepresanların en yoğun kullanıldığı gruplardan biri. 33 OECD ülkesi arasında hem 2000'de hem 2015'te antidepresan tüketiminin en yüksek olduğu ikinci ülke. Ve 97-98'den beri de SSRI'ler en yaygın tüketilen antidepresanlar. 2015 yılında bir sağlık hizmetleri konusunda ilk Avustralya Atlası yayınlanmış ve burada aslında bir takım yine istatistikler belirtilmiş. Antidepresan ve diğer psikotrop ilaç kullanım oranlarında coğrafik bölgelere göre çok farklılıklar olduğu saptanmış ve reçetelemelerin büyük bir kısmının sorgulanması gerektiği belirtilmiş. Aynı zamanda yine bu atlas içerisinde çoğu çocuk ve ergen için antidepresanların depresyondan ziyade daha çok anksiyete için reçete edildiği ama bu reçeteleme gerekçelerini tanımlama konusunda her zaman mümkün olmadığını, bunları tanımlamanın özellikle çocuk, ergen ve genç erişkinlerde bunun mümkün olmadığını belirtmişler. Ve şu bilgileri vermişler. 18 yaş altında hiçbir antidepresan depresyon tanısında onaylı değil. Sadece iki antidepresan, fluvoxamin ve sertralin obsesif kompulsif bozukluk tanısında onaylı. Ve devam eden yıllarda da antidepresanların gençlerde depresyon tedavisinde çok etkili olmadığı konusunda giderek artan kanıtlardan bahsediyor araştırma.
Ama bütün bu bilgilere rağmen, yani sağlık hizmetleri konusundaki bu istatistiklere, bu uyarılara rağmen gene de Temmuz 2017 ve Haziran 2018 arasında en azından 101 bin Avustralyalı'nın bir antidepresan kullandığı saptanmış. Burada da gene yaş gruplarına göre antidepresan kullanımının giderek arttığını, yani aslında 2003 ile 2009 arasında küçük bir düşmenin olduğunu ama devam eden yıllarda sürekli yukarı doğru bir artış trendinin olduğu görülüyor. Burada da Avustralya'nın sağlık sistemi, PBS diye bir sağlık sisteminden bahsediliyor. Burada reçetelenen ilaçlarla ilgili istatistik yapılmış. 2012'de PBS'te bir yenilenme olmuş. O yenilenmede düşük ücretli ilaçlar da dahil edilmiş sisteme. 2012'de dahil değilmiş o ilaçlar. O nedenle 2003 ile 2012 arasında antidepresan kullanımına dair şöyle bir grafik var. Ama burada düşük ücretli ilaçlar olmadığı için araştırmacılar burada tahmini bir oranlama yaparak eğer o ilaçlar da dahil olsaydı şöyle bir gidiş olacağından bahsediyorlar. Yani 2010 yılından sonrasında yukarı doğru artış trendi devam ediyor. Burada da şöyle mavi çizgi 0-27 yaş arasındaki antidepresan kullanımı, turuncusu da suisit oranları, öz kıyım oranları arasındaki gidiş. Her ikisinde de 2012 yılından sonra bu PBS yenilenmesinden sonraki istatistiklere bakıldığında yukarı doğru trend devam ediyor. Ve araştırmacılar diyor ki özkıyım ve kendine zarar verme davranışlarını etkileyen muhtemelen başka birçok etken daha vardır. Aralarında bir korelasyon olması nedensellik olduğunu göstermez. Ama artan genç Avustralyalıların antidepresan kullanımı ve özkıyım oranları 2009'dan sonra bize şunu gösteriyor. FDA'nin uyarısına muhalefet edilmesi antidepresan kullanımının artışına neden olmuş. Bu da özkıyım oranlarının artışına neden olmuş olabilir. Bunun konuşulması gerekir deniyor. Önemli Avustralya Mental Sağlık Organizasyonları ve uzmanları gençlerde artan özkıyım oranları için alternatif açıklamalar yaptılar deniyor. Yani bu ikisi arasındaki ilişkiden bahsedilmeyip işte sosyal medya kullanımındaki artış, homofobi, işte tedavi edilmemiş psikiyatrik rahatsızlıklar, sosyal ilişkilerin zayıflaması gibi birçok sebebin özkıyım oranlarında artışa neden olduğunu söylüyorlar. Ama yayınlanan raporlarda bu ilaçların etkilerinden hiç bahsedilmediğine dair eleştiriler var. Ve en son olarak da diyor ki araştırmacılar, Neden sadece depresyon tedavisi denince, neden sadece antidepresan kullanımı, neden hiç psikososyal tedaviler konuşulmuyor, onların etkileri üzerinde durulmuyor deniyor ve sonrasında da burada bir nedensellik ilişkisi kurmadıklarını, böyle bir ilişki kurabilmek için de çok uzun süreli post-marketing çalışmalarına ihtiyaç olduğunu, yan etki gözetim çalışmalarının yapılması gerektiğini belirtiyorlar. Makale bu kadar. Ben bunu aslında internette buldum. Bu OECD ülkeleri arasında 2008 ve 2017 yılları arasında antidepresan kullanımındaki değişimi gösteriyor. Türkiye şuralarda yer alıyor. Türkiye'de de 2008-2018 arasında bir artış var ama diğer ülkelerin oldukça gerisinde görülüyor. Ve çok teşekkür ederim.